Macera arıyorsun herhalde Hazal. Bu işin içinde bir iş var ama. Allah aşkına planın nedir senin?
Hayırdır kızım bu saatte nereye?
Ya anne, Murat telefona cevap vermiyor. Doğru aradım açmadı. Azime Hanım telefonu kapalı. Kesin kötü bir şey oldu. Ben iyisi mi gidip bir bakayım.
Git. Ee, git ama dikkatli ol. Bak yağmur yağıyor. Hemen atla bir taksiye, tamam mı?
Tamam, sen merak etme.
Bana bak. Eğer ortalığı ayağa kaldırmamı istemiyorsan gider gitmez beni arayıp haberdar edersin. Sen anladın onu.
Tamam anne, merak etme, arayacağım. Yat sen.
Tamam.
Aç şu telefonu Leyla. Uyanık olduğunu biliyorum.
Ya ne demek kapıdayım? Aa, Kerem, senin ne işin var burada?
Heyecandan anahtarları evde unuttum herhalde. Kapıda kaldım yani. İpek, telefonları kapatalım mı?
Ha. Ya öyle bu saatte gelip kapıdayım deyince çok kötü bir şey oldu sandım ben de.
Aman da aman. Sen nişanlın için endişelendin mi? Yok gülüm bir şey olmadı ya. Uyumadan önce seni göreyim istedim. O kadar üzgündün ki.
Yani.
Ee, nerede uyuyacaksın?
Arabada.
Bu halde. Olmaz Kerem, saçmalama. Sırılsıklamsın zaten. Böyle iki büklüm arabada yatarsan her tarafın tutulur. Hadi gel.
Nereye?
Buraya.
Sıkıntı çıkmasın. Şimdi Haşmet dede falan var.
Hmm. Ses çıkarmazsak sıkıntı çıkmaz bence. Hadi gel.
Hmm. Gene rüyadayım.
Hı hı. Rüya. Rüya görüyorsun. Bak şimdi ne yapacağım.
Lan, lan, Hayat, Hayat. Ne yapıyorsun ya?
Rüya mıymış?
Delirdin mi kızım?
Evet delirdim. Sen beni delirttin. Asıl sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum? Uyuyorum. Uyuyordum sen gelmeden önce. Sen nasıl girdin bu saatte eve?
Kapıdan babaannen açtı. Ya sen, ya sen nasıl uyuyorsun? Nasıl uyuyorsun ya? Ben seni arıyorum, telefonlarımı açmıyorsun. Sen nasıl uyuyorsun? Bravo sana.
Hayat gerçekten canım acıyor ya, vurmasana.
Acıyor mu? Çok güzel. Böyle acıyor mu? Böyle acıyor mu? Ha?
Çok acıyor hem de.
Acısın. Var ya böyle sana vururken benim içim soğuyor böyle içim. Madem sen acı çekmiyorsun, ben sana acı çektiririm.
Buraya gel.
Ya bırak.
Dur. Aa, Hayat.
Al o zaman.
Ah!
Böyle iyi mi? Böyle iyi mi? Acıyor mu?
Yastık dediğin yumuşak olur seninle. Taş oldu resmen ya. Aa.
Ya.
Ver şunu bana bak. Ah!
Şu yaptığına bak. Gördün mü? Ya. Allah'ın sopası yok. Bana vurmaya kalkarsan böyle olur işte. Şiddete hayır.
Şu halime bak ya. Her yerim şey oldu. Nasıl yastık bu?
Yapma şunu. Yastığın ne suçu var? Kim dedi sana bunu fırlat diye?
Hiç hak etmedin ya.
Çocuklar, iyi misiniz?
<laughs> Ben iyiyim babaanne. Ama bu minik kuş iyi değil galiba. Bakayım.
Seni var bak öldüreceğim, ölümüm benim elimden olacak.
Evet evet minik kuş da iyi. Bak hala ötüyor.
Hala dalga geçiyorsun ya.
Tamam. O zaman biraz ciddi olayım. Şu hale bak. Nasıl yatacağım ben burada be?